Yatağan Şoförler Odası Başkanı Nizamettin Köklü ve 20 Nolu Minibüs ve Otobüsçüler Kooperatifi Başkanı Tugay Yaka, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yatağına yolcu otobüs seferi koymasına tepki göstererek bir basın açıklaması yaptı. Yapılan açıklamada seçim döneminde kendilerine verilen sözlerin tutulmadığını ileri sürerken, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün 1 yıldır bize randevu vermiyor diyerek tepkilerini dile getirdiler.
Bir provokatör değil, ekmeğimizi savunmak için buradayız. Bize verilen bazı sözlerin arkasında durulmadığından ekmeğimizi aramak için bu yollara başvurduk. Arkası devam eder belki bunların. Büyüklerimizle bir görüş sağlayamadığımızdan dert yanıyoruz. 18 aydan beri görevdeyiz. Sayın Osman Gürün'le bir randevu alamadık. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız aracılığıyla belki yüz yüze gelmiş olsaydık bu sorunların çözüleceğini umut ediyordum. Ama maalesef bir çözüm alamadık. Bu konuda sayın büyüklerimizden, valimizden, kaymakamımızdan yardım bekliyoruz. Burada 125 esnaf arkadaşımız vardır. Bunların çoluğu çocuğu vardır. Bundan bir sene önce araçlarımızı değiştirdik. Hepsi borçludur. Vergilerimizi ödeyemiyoruz. Sigortalar aldı başını gitti. Asgari ücret yükseldi veya bağkurlar, sigortalar yükseldi. Yani kazancımız çok az olduğu için bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Bir de büyükşehirden darbe yedik. Zaten bunun olacağını biliyorduk ama bunlar yapmayacağız diye bize söz verdi. Bu konuda arkadaşlarıma sağduyuya davet ediyorum. Sözümü başkanıma veriyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle belirtmek isteriz ki biz kooperatif olan Muğla Büyükşehir Belediyesi arasında imzalanmış böyle bir mukavat bulunmamaktadır. Bizler şehit yakınlarına, gazi ve gazi yakınlara taşımak için faaliyet başlatmak isek diğer yasada tanımlanan kişiler taşıyabilmesi için 31.3.2016 tarihine kadar süre talebinde bulunduk. Ancak basına hemen faaliyette bulunacağınız şeklindeki bir mukavatımız varmış gibi yansıtılarak kamuoyunun önünde kooperatifimizi suçlamışlardır.